Hop. Şöyle yan tarafımı alayım. Evet arkadaşlar, sevgili dostlar. Öncelikle hoş geldiniz. Hoş geldiniz demek istiyorum. Evet, e, nereden baksanız ortalama iki üç haftadır video çekemiyorum, atamıyorum. Sebebi zaten çalışıyorum. E, onun dışında e, finallerim geldi. Ve onun da daha daha da dışında en büyük etmen, etken. Mental sağlığım biraz cycle durumda, <laughs> dalgalı bir durumda. İyi değil. İyiyiz. İyiyiz bak, bundan yana sıkıntı yok. Ee, ama hani mental olarak E ikinin getirdiği bir takım, Testo'nun getirdiği bir takım duygu durumu değişikliği bizi hırpaladı. Evet, e, bu bulk süreci mükemmel bir şekilde ilerliyor. Mükemmel bir şekilde sürdürüyoruz. Ama e, bunun yan etkileri de bir o kadar da berbat. Yorucu ama mentaliteden çıktık mı diye sorsanız asla. Biz bu işi yapmaya dediğimiz gibi devam edeceğiz. Elimizden geldiği şekilde, her şekilde devam edeceğiz. Sıkıntı yok. Ee, bunun için aslında bir video çekmek istedim. Daha doğrusu sohbet muhabbet videosu olacak, şimdiden söyleyeyim. Şimdi ne oldu diye sorsanız bir şey olmadı. İşimizi yapmaya devam ediyoruz. Tabii video çekmiyoruz diye illa bıraktık diye bir şey yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. Her şekilde olduğu gibi. Protokollerimiz bayağı güncellendi. Son demlerimiz artık bulk'ın bitmesine, clean bulk'ın bitmesine üç dört hafta gibi bir süre kaldı. Dolu dolu maksimum iki haftamız vardır. Ona, e, kaçıncı hafta bu? on beşinci haftayı bitirdik. Önümüzdeki hafta pazartesi günü, bugün günlerden cumartesi. Pazartesi günü on altıncı haftaya giriş yapacağız. Evet, on altıncı haftaya giriş yapacağız. Dolu dolu iki haftamız kaldı clean bulk'ın. Son iki haftası da artık rötuşlar bitecek. Yekten biter. Tam tamına yirmi hafta bulk yapmış olacağız. Clean bulk. yirmi hafta beş ay. Ne çabuk geçiyor o zaman ya. Gerçekten insan anlamıyor. Bugün, e, ayrıyetten bir, bu ayrı bir video olacak. Ayrıyetten bugün bir de çekişin ikinci, e, günü gününü sizlere paylaşacağım, aktaracağım. Sizlerle paylaşacağım yani. <clears throat> İkinci çekiş günü. İkinci ke-, çekiş gününde ne oluyor? Daha çok alt sırt ve trapezius kasları üzerine. Çok güzel bir idman. Ben bu idmanı da çok beğeniyorum. Zaten bir, benim bir idmanım lat odaklı, diğer idmanım trapez ve alt sırt. Çam ağacını çıkarttığımız bölge. Benim orada o bölgem çok güçlü. Aşırı güçlüdür. Her neyse, durum böyle. E, altı yüz elli karp alıyordum. Artık yedi yüz otuz gram karp alıyorum. seksen, e, artı seksen gram karp eklendi. Onun dışında değişen bir şey yok. Aynı. Sadece bir takım şeyler, e, yükseldi. Yap diyelim ben.
Ondan sonra <laughs> yani öyle yani kullanımlar aynı. Onun dışında çok da bir şey yok. He, bu arada e, N P C Pro geliyor ülkemize, biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Biz bu N P C Pro'ya gireceğiz. İzmir'de gerçekleşecek olan İzmir Fuar'da, Buca'da N P C Pro yarışması var. Pro kart beklemiyorum. Sadece orada gideceğim, kendimi göreceğim. Hakemlerden feedback alacağım. Hakemler doğrultusunda ilerleyeceğiz. Benim için tecrübe olacak. Bir daha ülkemize gelir mi gelmez mi onu bile bilmediğimiz için ben bu riski alacağım. Risk değil aslında. Eğlenme amaçlı gideceğim, çıkacağım o podyuma. İranlılarla kapışacağız. Güzel bir yarış olacağına inanıyorum. Adamlar bizi bir tokatlasın. Bir kendimize gelelim. Yok ya, işin şakası gerçekten e, N P C'de yarıştım derim yani. Gerçekten çıkarım N P C Pro'ya. N P C'de çıktım, yarıştım derim. Fotoğraflarım olur. En azından güzel bir durum olur diye düşünüyorum. N P C Pro'da yarışacağız. Kanalım şey, e, başlığın adı, kanal başlığı adı. Video başlığı. N P C Pro'da yarışacağım. N P C Pro Türkiye. Öyle yani. Şimdi yine dediğim gibi biraz bekliyoruz. Biraz salınım lazım. Pik yapması lazım. Biraz bekliyoruz. Yani ortalama üç dört dakika sonra bir yemeğe başlarız. Dediğim durum bu. İyiyim. Hiçbir sıkıntım yok sağlıktan yana. Sadece ruhsal olarak, e, şu son üç haftadır biraz hırpalandım. Biraz demeyeyim de hırpalandım daha doğrusu. Doğruyu konuşmak gerekirse. Ama biz bu mentaliteden hiçbir zaman çıkmadık. İşimizi yapmaya <laughs> devam edeceğiz. Bunlar bizi yıkamaz. Bunlar tabii ki de beklenen, yani bu süreçlerde olması gereken, beklenilebilen şeyler. Aa, ne oldum? Kör oldum. O zaman biraz panikleyebilirsin. <laughs> Yani dediğim gibi durum böyle. Özlemişim ya video çekmeyi. Gerçekten insan özlüyor yani. Severek yapıyoruz. Video çeker, yani video kamera karşısında konuşmayı zaten çok seviyorum. Video çekmeyi ayrıyetten bayılıyorum yani. Seviyorum. Bugün güzel bir sırt idmanı gelecek yine. Dolu dolu son üç dört haftamız kaldı. Hatta iki haftamız. üç dört haftaya da video atarak yani atmaya çalışacağım düzenli olarak. İnşallah. Ee, pazartesi günü final haftam, artık finallerim başlıyor. Finallerde yine çekerim ya. Bacak gününü çekerim mesela haftaya belki. Bakarım, ben ayarlarım, yine atmaya çalışacağım. Clean bulk'ı da bitiririz. Ondan sonra biraz bir dinleniriz. Sonuçlara göre bir daha prep başlar. Prep'te zaten olabildiğince her hafta atmaya çalışacağım yani, hiç sıkıntı yok. Prep bizim için çok önemli. Hadi bulk'ı böyle böyle şey yaptık ama prep bizim için çok önemli. Zaten bayağı büyüdüm arkadaşlar. Yani şu an süreçte doksan sekiz kiloyum. doksan sekiz nokta beş falanım. yüz doksan sekiz yüz falan filan o civarlara sürekli gidip geliyorum. Sürece seksen sekiz seksen dokuz kiloyla başladım. on kilo aldık yani. Bu gayet benim için güzel bir şey. Şu anki şu an, e, ilerlememize göre. Yağ oranım çok fazla hiç yükselme denilebilir. Sadece sulandım. Yağ oranım yani bu kiloda, bu yağ oranında, bu formda olmak bizim için inanılmaz bir durum. İşte genetik. Genetikmen.
Wayne. Ha. Buradan tekrardan <laughs> Öner abiye selamlar olsun. Öpüyorum reis. Hemen yazayım. Öner abi sipariş. Enter. Mert abiye buradan fart diyorum. Eray'a da buradan ne demek istiyorum? Abi biz bu konulara nereden geldik ya? <coughs> Durum böyle arkadaşlar. Çok fazla bocalamayacağım. Bu video böyle olsun. Neden video çekemediğimi anlatmak isterim. Aslında bir tıkım da yani biraz da böyle sohbet muhabbet goy goy olsun dedim. Güzel. Takıma buradan tekrardan selam. Evet. Böyle diyorum ve bitiriyorum. Sağlıcakla kalın. Akşam Pool B'de görüşürüz. Şimdi buradan nasıl kalkacağım ben ya?